işgal, Ribat'ın Mescid-i Aksa'daki köklerini kazımak ve böylece Yahudileştirme gündemini orada empoze etmek için tüm gücüyle ilerliyor. İtikafta bulunan Filistinliler saldırıya uğruyor. Ibadet etmeleri engelleniyor ve tutuklanıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlere imamet ettiği ve miracı yükseldiği yerdir. Mescid-i Aksa'yı ve Kudüs'ü asla yalnız bırakmayacağız. Bu sebeple Mukaddes şehir Kudüs'ün onurunu, şerefini, izzetini, haysiyetini korumak her Müslümanın boynunun borcudur. 2010 yılında dünyanın her yerinden katılan insanlarla Gazze'deki ambargoyu kaldırmak için yola çıkmıştık. O ziyaretimiz sonrasında şunu gördük. Kudüs siyasete, ticarete kurban edilemeyecek kadar önemlidir. Kudüs bir iman meselesidir. Kudüs yalnızca bir şehir değildir. Müslümanlar yalnızca fertlerden oluşmaz. Onlar Allah'ın ordularıyla birliktedirler. Bize Bizimekin olarak Allah ın... Bütün yüzüyle bu heygel dolduran Müslümanlara selam olsun. Bugün toplanmanın vakti bitmiştir artık. Bundan sonrası hedef Kudüs'tür, Mukaddes Topraklardır. Evet. Muhammed Resulullah! Muhammed Resulullah! Cenk! 3-5 gün değil 365 direnişimizi ortaya koymamız lazım, dayanışmamız lazım. Dünyanın mersus emri gereği aramızda en ufak bir nifak sokmak sizin bu mücadeleyi büyütmemiz lazım ve Biz sadece slogan ümmeti değiliz. Bizde sadece hamaset konuşmaz. Hamasetin altını hamiyet ile doldurduğumuz zaman aslında o zaman tam anlamıyla mümin ve muvahhid duruşunu ortaya koymuş oluruz. Gittiler. Allah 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 Ağaçların konuştuğu güne erişeceğiz. O siyonist bela insanlığın başına bela olmuş bir virüs olarak değil sadece haritadan insanlığın içerisinden silinip atılacak inşallah. Yeryüzünün bütün kafirlerine, zalimlerine, münafıklarına, hainlerine bir zamanlar o izzet elbisesini giydiğimiz gün haykırdığımız gibi yeryüzü Allah'ındır diye haykırabilelim. Bir an önce bize nüsretini indir Allah'ım. Zaferini indir Allah'ım. Nüsretini indir Allah'ım. Amin. Amin zaferini indir Allah'ım. Zalimleri kahru perişan eyle Allah'ım. İslam aleyhine toplanan bütün orduları, bütün birlikleri boz Allah'ım.